Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyorum. Yanımda Aziz var. Hoş geldin kanka. Aziz hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar bu serimizde GTA 5 gizemleri online olacak. Aziz'le beraber canavarları alacağız. Atla kanka arabaya.
Aynen atlıyorum kanka.
Arkadaşlar bu videoyu editten sonra çekiyorum, yani edit de bitti. Video çektik. Arkadaşlar mükemmel bir seri olacak. Daha fazla bu GTA 5 online gizemlerinden gelmesini istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Umarım like atarsınız çünkü bu seri olacak ve her seferinde daha farklı şeyler geleceğiz. Daha farklı insanlar, daha farklı canavarlar. Çok güzel olacak arkadaşlar. Sizden en az şöyle 7000 like bekliyorum. Umarım gelir. Hemen başlayalım. Arkadaşlar her zaman gibi biz haberleri Aziz'le beraber dinleyeceğiz. Bakalım ne diyor. O zaman haberleri açayım.
Merhaba A Haber izleyicileri. Bugün çok garip bir olay güne başlıyoruz. Şehirde tekrardan bir seri katil olayı başladı. İki tane maskeli adam 25 tane insanı öldürdü ve bir katliam yarattılar. Kırmızı düğmeye basıldı ve ilk gören kişilerin onları vurması gerektiğini söylendi. Şimdiki haberler bu yönde. Sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar haberde gördüğünüz gibi iki tane seri katil var ve Aziz'le beraber onları avlamaya gideceğiz. Değil mi kanka?
Aynen kanka, vallahi şaşırdım. Vay şerefsizler.
Ya oğlum adamlar ya 25 kişi öldürmüş. 25 kişi az değil yani. Bu bir seri katil, benim için bunlar bir canavardır. Onları almaya gideceğiz ama bizim silah almamız lazım. O yüzden silahçıya gidiyoruz şimdi. Allah belanı önüme kırdı şerefsiz.
Allah. Oğlum bak senin ağzını <laughs> bak.
<laughs> Tam şerefsiz ya.
Olay şimdiden başlayacak.
Önüme kırdı. Neyse tamam, sakin ol. Sakin ol kanka, tamam sakin ol tamam.
Neyse kanka. Sakin kanka ya. Daha, bugün zaten sinirliyiz biliyorum.
Yani evet. Arkadaşlar tam tesisat gidiyoruz şu anda.
Çünkü sinirli olmamız lazım ya.
Silahçıya geldik. Oğlum bu iki tane şerefsiz nasıl alacağız Aziz ya? Hiç bilmiyorum yani.
Ne 25.
Oo, hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Abi bir silah alacaktık da.
Ne lazım size?
Ya benim şimdi iki tane şerefsiz var abi.
Nasıl bir şey lazım?
Büyük ihtimal insanlar ama 25 tane kişi katletmişler.
Tamam.
Bunlar bir seri katil.
Bak kardeşim, şu duvardaki silahları görüyor musun?
Şimdi bunlara...
Hangisini istiyorsan söyle, ben sana paketleyeyim mermileriyle beraber.
Ciddi misin abi sen? Para vermeyeceğiz mi?
Aynen. Diyeceğim. Bak şimdi sen seri katili falan dedin. Bak arkadaşımı da görüyorsun. Biz onunla ufak tefek böyle işlere meraklıyız.
Abi.
Sen bizi al yanına. Ben sana hepsini beleş vereceğim.
Tamamdır Aziz, kabul edelim mi?
Oo.
Güveniyor musun?
Kanka ya şimdi ilk defa görüyoruz ama güvensek mi ya? Şimdi rakiplerimiz de çok fazla.
Yok abi bir şey olmaz. Ben bu adamlara güvendim biliyor musun? Çok suratı temiz adamlar ya. Ben bu adamlara güvendim abi.
Aynen ha.
Vallahi o zaman siz hangisini, hepsinden bir toplayalım. Hepsinden gidelim ondan sonra.
Tamamdır, ben alıyorum abi kafama göre.
Okey, hepsini alın.
Şimdi sabah olduğuna göre ona göre bir süspansörle flashlar çektim ben silahıma. Aziz sen de kafana göre diz abi.
Ben de alam. Ne alam şunu. Roket alam lan.
Sniper çeksem mi ya?
Roketle saldırırım ben adamlara.
Roket mi?
Buraları keseyim mi lan? Hızlandırayım yoksa?
Hızlandır kanka. Mal mal konuşuyoruz oğlum.
GTA'ya sanki.
Güzel mi kanka? Şu an güzel, güzel gidiyor mu şey?
Şu an güzel gidiyor.
Güzel güzel devam.
Vay be, ben bu sözü duyduktan sonra gaza geldim beyler. Ben gaza geldim yani.
Hangi silah alacaktım ben?
Mermi doldurmam lazım benim. Acil mermi lazım bana.
O ne lan, balta satıyor amına.
Alalım mı? <laughs>
<laughs> Balta satıyor.
Alacağım.
Manyak adam. <laughs> Şimdi ne yapacağız beyler? Ana niye öldü bu?
Beyler şimdi odaya geçeceğiz.
Şimdi yolda konuşacağız biraz.
Aynen.
Dur dur dur. Bir dakika, burası videoda değil.
Onunla...
Ne yapacağız harbiden?
Tamam yok.
Gelin abi o zaman. Benim araba burada. Zaten bayağı kişi alıyor.
Tamam.
Gelin abi şöyle.
Oo.
Bu araba da güzelmiş.
Abi sizin maskeniz falan filan var mı? Bu hırsızlar, hırsız demeyeyim.
Var var.
Seri katillerin.
Maskesiz olur mu zaten?
Var var.
Maskesiz olmaz bu işler.
Aa takmışsınız abi, efsane duruyor.
Kanka biz hazırız.
Beyler hazır mıyız? Hadi gidelim abi.
Aha.
What?
Abi.
Ne oldu?
Aha ne oldu?
Abi çalışmıyor.
Arabanın benzini mi hortumlamışlar?
<laughs>
Ne yapmışlar lan?
Hayda. Lan ne yaptınız lan? 2 dakika silahçıya girdik.
Ya oğlum Aziz ya. Ya kanka geçen ya oğlum çok seyahat yapmıştık. Benzin bitmiş ya.
Hayda.
Araba çalışmadı bile neredeyse.
Biri bizim benzin çalmış olabilir mi?
Gençler sıkıntı yok. 4 tane silahlı adamımız, çevirin şu yoldan bir araba.
Ya o kadar bilmiyorum. Harbiden ha. Gelin beyler.
Vallahi.
Gece vakti zaten. Korkarlar bizden.
Şöyle 4 kapılı bir araç bulalım abi. Oy.
Ananı. Oh! Şerefsiz.
Hadi.
<laughs> Ne istedin lan benden? Elime bazuka çektin diye mi oğlum bunlar? <laughs>
Beyler. Ama arkadaki güzel, arkadaki güzel.
Ya oğlum şu duranlardan alın birini.
Aha. Dur lan dur lan.
<laughs>
Aldım al.
Oğlum adamları silah doğrultmayın.
Kaçtı.
<laughs> Dur be.
Oh.
Kanka. Durdu
Tamam
Heh, tamam beyler.
beyler, tamam, bir tanesini zorla indiriyorum beyler.
binin. Binin abi. Binin.
Annesine ve babasına para göndereceğim.
Tamam. Binin abi.
Atlayın. <laughs> Hadi gidelim beyler.
Abi şimdi bizim aradığımız adamlar nasıl biri? Sen bana tarif et.
Ya biz de haberlerden duyduk az önce. İki kişiler bunlar. Maske takıyorlar ve 25 kişi öldürmüşler. Seri katil olarak adlanıyor ve kırmızı hani bunlar. Bunları bulup öldürebiliriz direkt. Para falan ödül vermiyorlar.
Bu canavar maskelilerinden mi?
Ya öyle dendi, bilmiyorum haberlerde. Maskeleri var dediler.
Erdi.
Canavar olayını bilmiyorum.
Metin tanı.
Kardeşim bu bizim bildiğimiz canavar Emir değil mi?
Aynen kanka biz tanıyoruz onu. İki kişiler değil mi?
Ben onların yerini de biliyorum.
Evet iki kişi de biliyor musunuz?
Aynen.
Yerini de biliyorum. Ben sizi şimdi götüreceğim oraya.
Biz
Beraber temizleyelim şunları.
Metin biliyor.
Oo beyler adamsınız.
Metin biliyor.
Abi çok iyi oldu bu ya. Bulamazdık yoksa biz. Tamam yola koyalım bari.
İşaretlediğim yere git kardeşim GPS'te.
Ya hakkında bilgi falan varsa versenize biraz ya. Ne bileyim bunlar grup mu? İki kişi değil yani. Kaç kişiler? İkiden fazlalar mı?
İki kişiler genellikle maske takıp seri katillik yapıyorlar.
Daha aynen.
Ya onlar, o bilgileri ben de biliyorum abi.
Konuşkandır.
Bilmediğim bir şey söyle bana.
Emir biraz daha hani böyle konuşmaya müsait ama yanındaki adam öyle gördüğü an yani dağa taşa sıkar, şey yapmaz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Haberiniz olsun yani. Öyle birden gidemeyiz.
Anladım. Açık vermeyeceğiz yani.
Yolda plan yapmamız lazım.
O motor çekesim var.
Tamamdır abi. Plan sizde beyler o zaman. Ben çok bir şey bilmiyorum bunlar hakkında. Ben gördüğümü vururum bu arada yani onlar hakkında. Maskeli birini gördüm ben vuracağım.
Vallahi o zaman
Aynen ben de vuracağım büyük ihtimalle.
Ya çünkü
olduğu yere uzakta inip yürümemiz lazım. Araba sesini duyabilirler çünkü.
anladım. Tamam o zaman en iyisi öyle olacak. Neredeyse geldik. Burası eski havalimanı oralar. Buraları biliyorum. Burada 2-3 tane kişi ağlamıştım. Şöyle gidelim. Abi az kaldı neredeyse. Hop!
Hop aman aman.
Birader ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor ya kafam?
Bir insan sinyal verir lan.
Hiç. Bu kadar da görgüsüzlük olmaz. Neyse beyler. Şurada Metin burada çekiyorum arabayı.
Buralara bir yere çekersen iyi olur aynen. Hazır
Şurada
Oo, aman dur dur dur, tren çarpma.
havada aydınlık, daha rahat görünürüz çünkü.
tren mi var?
Tren geçebilir.
Yok.
Şuranın arkasına çek, aynen aynen.
Ananı <laughs> ne oluyor? Abi oh! Sıkıyorlar lan.
Sıkıyorlar mı?
Kardeşim kim sıkıyor?
Bilmiyorum, mermi geldi bana, bilmiyorum.
Şuraya girin, şuraya girin de bir silahları falan halledelim.
Ah!
Aynen aynen.
Ne çeksem lan ben? Sniper alayım mı?
Vallahi bir sniper'a ihtiyacımız var.
Vallahi ben sizden demin balta aldım. Eğer yakınımıza girerlerse ben direkt baltayı saplarım.
Benim alacağım silah bu, tamam.
Tamam o zaman.
Tamam aynen.
Beyler tamam, operasyon böyle. Dağla dağla beyler, yavaş yavaş.
İşte yavaş yavaş duvarların kenarından yavaş yavaş gidin.
Verdim. Yavaş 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 yavaş.
Erdi ne?
Yavaş.
Yavaş Erdi. Erdi sakin ol.
Nerede yavaş? Nerede?
Abi adam.
Hadi.
Abi nereden acaba?
Bilmiyorum, mermi buradan geldiğine eminim ben.
Şu binanın üst katlarına da
Allah Allah.
Ah!
bakın.
Erdi!
Of.
Erdi!
Ah lan lan
Vurdu lan.
Erdi!
ne oldu?
Gençler çökün şuraya, çökün çökün çökün.
Şey. Çabuk çabuk siper al siper al siper al siper al.
Abi. Abi sıkıyorlar halinde.
Göremiyorum onları. Siper aldım.
Abi.
Gördüm onu.
Gördüm abi, gördüm.
Şimdi gördüm.
Erdi.
Oh, oha! Bozuk atıyor.
Bakmadan sıkın, bakmadan.
Abi çok kötü ya.
Siper al siper al.
Kaldırmayın kafanızı.
Gördüm bir tanesi yukarıda.
Kaldırmayın kafanı, siper al.
Oğlum.
Beyler şuradan gidelim, şuradan gidelim. Çabuk çabuk. Metin, Metin. Aziz
Gelin
Artık sonunuz geldi.
Aziz. Aynen.
takip edin beni, takip edin.
Oh, bozuk atıyorlar lan.
Çıkın oradan.
Şu. Oha!
Oh, bunlar 25 kişi rahat rahat öldürürler.
Bozuk atıyorlar lan.
Oha lan. Şu duvarın dibinden dibinden.
İnsafsızlar.
Gelin gençler arkadan dolaşalım, arkadan.
Böyle mi gidelim? Böyle gidelim aynen. Oh. Abi Metin.
Oh!
Metin.
Hepiniz öleceksiniz.
Abi Aziz gel.
Hepiniz öleceksiniz. Anladınız mı?
Geliyorum geliyorum. Neredesin?
Yukarıdayım, yukarıdayım, yukarıdayım. Oradan doğman lazım.
Nasıl çıktın oraya? Ah! Ah! Neredeyse ölüyordum.
Edis, hepsini öldürmemiz lazım kardeşim.
Abi bunlar kardeşler galiba.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Koşuyorum koşuyorum.
Aynen kardeşim. Bugün buradan kimseyi sağ çıkartmayacağız. Çünkü biz katil kardeşleriz.
Aa Ediz burada.
Aa vuruldum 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 ah.
Aziz vurulmuş kanka.
Kardeşim seni kurtarmaya geliyorum.
Vur şunu, vur vur vur.
İki kişiler, iki kişiler.
Oh.
Hayır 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 hayır.
Nerede nerede?
İçeri girdiler, ikisi de içerideler.
Yardıma geliyorum.
Kardeşim yardıma gel.
Bomba atacağım. Bomba atacağım.
Aa, şurada.
Sis bombası sallıyorum abi. Çok iyi.
Kardeşim yardıma gel.
Ah!
Bomba geri sekti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok tekrar.
<laughs> Gel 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 gel. Ah!
Bravo.
Vurdum. Ediz bitti.
Hayır.
Ediz'i öldürdüm.
Kardeşim
Ediz'i öldürdüm.
Aa, düştüm.
intikam.
Düştüm.
Atla atla atla.
Balkondan alın.
Suika. Atla atla
Koş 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 koş.
İntikamımı alacağım.
atla, gel gel gel, hızlı hızlı. Aziz.
Koş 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 koş.
Şerefsizler. Kardeşimi öldürdünüz. Gelin lan buraya.
Nerede lan bu?
Bittiniz oğlum siz.
Nerede bu? Nerede?
Aa, nerede bu?
Eceliniz olacağım.
Sesi var, kendi yok.
Ay ne abi, göremiyorum şu anda.
O binaya girmeyecektiniz sizi git manyaklar.
Neredesin lan pislik?
Buradayım.
O 25 kişi öldürmeden önce düşünecektin şerefsiz, gel buraya.
Gelin buraya gelin. 26. da sen olacaksın. Gel buraya. Benden kaçamazsın.
Lan iki kişi daha öldürdün zaten, matematiği çok kötü senin.
Neredesiniz lan?
Gel buraya gel. Artık sonunuz geldi. Buradayım sizi gidi. Spastikler.
Gel gel gel.
Gelin buraya. Artık sonunuz geldi.
Neredesin lan? Adamı göremiyorum beyler.
O evin içine girmeyecektiniz.
Aziz.
O ev lanetli.
Aa, burada burada burada.
Aa! Hayır hayır hayır.
Ah.
Vur vur vur. İşte böyle. Oh.
Evet.
Polisler geldi Aziz. Bu konuyu izah edemeyiz ya.
Gençler!
Kaçmamız lazım.
Bunlar hemen bizi sıkacak.
Okey. Metin.
Atlayın.
Metin.
Neredesin? Ah, helikopter git.
O helikopter getirmiş Metin. Abi koş yukarı koş.
Koş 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 koş. Ha, koş koş.
Metin. Metin sen yaşıyor musun ya?
Mermisi girdi gençler, sıkıntı yok.
Atlıyorum, atladım.
Atla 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 atla.
Uç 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 uç.
Koş koş koş. Emir ne olacak? Ay Erdi ne olacak?
Erdi'yi kaybettik galiba.
Nerede öldü gençler, yapacak bir şey yok.
Kim sıkıyor lan? Polis mi sıkıyor?
Galiba.
Kaçtık mı?
Kaç kaç kaç.
Oh.
Abi hala biri sıkıyor.
Oh. Polisler galiba, bilmiyorum. Abi hallettik bu işi de ya.
Sizi yatımıza doğru götürüyorum.
Çok zor oldu gençler. Tamamdır. Yata doğru gidip şu konuyu konuşalım. Biz bir takım olabiliriz. Bu şehirde asla böyle şeyler bitmiyor sonuçta.
Gençler içim acıyor. Erdi ile ta küçük çocukluktan beri hep beraberdik.
Ah. Çok özür dilerim bu konu hakkında ya.
Bu zamana kadar bütün işleri hep birlikte yapmıştık.
Vallahi çok çok kötü oldu ya. Bilmiyorum yani. Arkadaşın umarım iyiydi çünkü onun ambulansa bindiğini gördüm arka tarafta. Hastaneye doğru gitmiştir umarım. İnşallah bir şey yoktur yani. Bu senin yatın mı?
Umarım dediğiniz gibidir.
Sizin istihbaratınız bayağı var sanırım.
Oo, yatın da bayağı güzelmiş ha.
Benim yatım. Yalnız helikopterden atlamak zorundayız. Helikopteri çünkü polis arayacaktır.
Tamamdır.
Bence atlamamız lazım o yüzden.
Atladım abi.
Atladım. Ah.
Güzel oldu.
Güzel. İnşallah yatını tutturabilirim.
O galiba ben tutturacağım. <laughs> Tut. Tamam geldim ben, yatta indim.
Ben yatı tutturamayabilirim.
Düşüyorum. <laughs> Hayır. Aa! <laughs> Geldim gençler. Oh, az önce suya düştüm neyse.
Bence bir atlamalıyız ya. Yak üzerine binebilir miyiz Metin?
Şimdi bu yatta güvendeyiz.
Aynen.
En azından şimdilik.
Tamam.
Bir dahaki olaylara kadar. O yüzden burada polis bizi bulamaz zaten.
Of Aziz arkadan çok çok mermi yemişsin kardeşim.
Oo.
Baksana sırtındaki yaraya abi.
Of evet, çok canım acıyor.
Bak bu yarayı görüyor musun?
Aa, omzuma da bir tane mermi delmiş.
Şu yarayı görüyor musun Metin? Bak bu darbeyi ben testerede almıştım. O benim hatıram. Tabii övündüğüm bir şey değil ama sonuçta bu benim yani anım. Oh. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Daha fazla böyle GTA 5 online gizemlerinin